Voleyde yetmiş dört bini yetmiş beş bin bekliyorum voleyde. Sevgili arkadaşlar. Evet Ertem, gündem. Bir ara Galatasaray yapalım, bir ara yapalım be.
Gündemimiz yapacağız Sinan abicim.
Çok fazla Beşiktaş'ı tekrar döneriz yine Beşiktaş'a ya.
Ee, Beşiktaş taraftarı bekliyor ya yarınla ilgili olarak şu anda yollarda izleyenler varmış bizi böyle.
Olsun. Yine devam ederiz ya.
Maç kaç kaç biter sence Sinan abi yarın?
Beşiktaş farklı kazanır Ertemciğim.
Farklı mı kazanır?
Farklı kazanır Ertem.
Sezgin abi enteresan bir şey yazmış bana, Sezgin Gelmez.
Ne yazmış?
Ee, normal kadrodan dokuz oyuncu oynuyor. Bülent Uygun demiş ki moraller bozuk takımda.
Abi ne olursa olsun bakın. Moral bozuk olabilir. Her şey olabilir ama her futbolcu yarın kendini göstermek için, transfer yapmak için oynayacak. Yani Antep maçı, şimdi Antep takımının bir gücü var.
Hı hı.
Şimdi burada Bülent Uygun ne yapacak? Nereye kadar? Bülent Uygun taktik olarak kapatır eder işte kontrollü oyun bilmem ne ama bir de güç var Ertemciğim.
Hı hı.
Güç farkı var.
Hı hı.
Onun için yani e, yarın ben Beşiktaş'ın farklı kazanacağını düşünüyorum. Farklı kazanacağını düşünüyorum. E, çünkü e, hani P A F takımı maf takımı falan filan değil. P A F takımı falan değil. Gaziantep'in kadrosunda geniş bir sürü oyuncu var. Herkes kendini göstermeyecek. Öyle çok kolay geçmez. Baştan biraz zor başlar maç. Ondan sonra Beşiktaş ağırlığını koyar. Temposunu koyduktan sonra ondan sonra ben Beşiktaş'ın farklı kazanacağını yarın düşünüyorum.
Gerer diyorsunuz değil mi? Evet.
Aa, bir sıfır olsun. Beşiktaş'ın olsun, o ayrı. Ertem'im.
Doğru.
bir sıfır olsun, Beşiktaş'ın olsun ama ben farklı kazanacağını düşünüyorum. Antep'e de çok üzüldüm. Yani Gaziantepspor'un, evet Gaziantepspor'a çok hakem hataları oldu.
on beş numara.
Bakın Gaziantepspor'un da aleyhine hakem hataları oldu. Gaziantepspor'un da hakkı yenildi. Yenildi maçlar oldu. Ama e, inşallah önümüzdeki sezon Sivas gibi hemen çabucak Gaziantep'i de ligde göreceğiz. Çok güzel resim.
Çok güzel.
Çok da yakışıklı çıkmışım burada. Kim bu? Meriç. Meriç kardeşimi öpüyoruz.
Meriç kardeşimiz. Sinan abicim, Beşiktaş'ın kasasına şampiyon olursa yüz doksan milyon lira girecekmiş.
Buyur canım. elli milyon euro ben dedim geçen.
Bir görelim.
elli milyon euro.
yüz doksan milyon liralık süper kupa.
Vay Ahmet Ateş'e bak koçum benim be.
Beşiktaş'ın şampiyonu Ahmet Ateş. Çok sevgiler, selamlar.
Ahmet Ateş koçum benim be.
Adama da ne kumpas kurdular ya. Bu adama da yazık, günah ya.
Ahmet Ateş adam adres tarif ettirdiler adama.
Adamdır ya.
Adres tarif ettiği için.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ahmet Ateş dediğin adam yani hani hepimiz böyle bakkaldan böyle küçükken bisküvi sakız falan.
Ahmet Ateş. Ahmet Ateş. Hayır.
Yani enteresan ya.
Değil. Şimdi sen de biz burada oturuyoruz ya.
Evet.
Burada oturuyoruz. Ben sana telefon, ben telefonda konuşuyorum birisiyle. Diyorum ki Erto burayı bilmem ya.
Evet.
Şurayı bir tarif etsene diyorum sana. Sen de burayı tarif ediyorsun. Ahmet altı ay yatıyor. Böyle bir adalet olabilir mi ya? Böyle bir şey olur mu? Ahmet altı ay yattı.
Ahlaksızlık işte, neyse.
Ahmet'im benim Büyük Beşiktaşlı stadımızın da müdür, müdürüdür, stat müdürüdür Vodafone Arena.
Çok sevgiler, selamlar Büyük Beşiktaşlı'ya.
Ahmet, Ahmet kardeşime
Sinan abi tarih sekiz Mayıs iki bin on altı. sekiz Mayıs geçen sezon. Geçtik. sekiz Mayıs iki bin on altı. Galatasaray sıfır, Beşiktaş bir. Beşiktaş'ın son şampiyonluğu hakem Mete Kalkavan. Tarih yirmi sekiz Mayıs iki bin on yedi. üç yüz seksen beş gün sonra, tam üç yüz seksen beş sonra, üç yüz seksen beş gün sonra Gaziantepspor Beşiktaş karşılaşması. Hakem Mete Kalkavan ve Beşiktaş şampiyonluğa çok ama çok yakın. Sevgili Dev Sezgin Gelmez bu notu bize iletmiş.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Rolleri değiştirelim. Rolleri değiştirelim. Bugün Beşiktaş'ın yerine Başakşehir'i koysaydım. Başakşehir Gaziantep'le oynuyor olsaydı aynı puan farkıyla buradan Başakşehir şampiyonluk verir mi?
Hı hı. Hayatta vermez.
Vermez. E Beşiktaş da vermez. Yani normal. Hani bu hangi takım için geçerli olsa. Yani dört puan öndesin iki hafta rakibin iki e, bakıyorsun küme düşmüş. Oyuncuları gitmiş. Bırakmışlar ve güç olarak rakibin iyiyken de rakibinden daha iyisin sen.
Hı hı.
Ertem'im. Yani onun için e, ben yarın Beşiktaş'ın e, farklı kazanacağını aynı şekilde ama diyorum Başakşehir en az Beşiktaş kadar bu şampiyonluğu hak etti.
Hı hı.
Ama Beşiktaş futbol takımı farklı bir takım arkadaş. Ligde.
Bu sezon kim daha başarılı? Başakşehir mi Beşiktaş mı?
Beşiktaş abi. Beşiktaş Avrupa'da çeyrek finale kadar geldi. Oynadığı maçlar belli. Ha yüzdeye vurursan elli bir kırk dokuz derim Ertem'im.
Hı hı.
Şampiyon olursa Beşiktaş diyelim oldu elli bire kırk dokuz derim ama. Yani çok az farkla e, başarı farkını söylerim.
Az değil mi?
Az farkla derim, Allah var. Bak ne diyorum? En başarılı antrenör mü dersin? Şenol Güneş derim. Ama hemen yanına da arkasında da hani hayatta bir laf vardır. Allah dersin, Cenab-ı Allah önce sağlık bir dakika sonra para versin dersin.
Evet.
Önce sağlık bir dakika sonra para. Burada da bu. Şenol Güneş hemen arkasında Abdullah Avcı derim.
Doğru.
Yani hani bu at yarışlarında şey var ya Ertem'in hani foto finish mi diyorlar?
Burun farkıyla. Evet.
Öyle bir fark.
Foto finish belirler.
Öyle bir fark. Abdullah Avcı müthiş. Ha, Şenol Güneş'e de ayrıca da o övgülerimiz az. Müthiş. Abi şampiyon olan teknik direktör her zaman haklıdır.
Güçlü olan taraftır.
Şampiyonsun abi. Çok güzel fotoğraf. Bu kardeşlerimize de buradan selamlar.
Çok güzel. Çok güzel e, bir fotoğraf. Sevgili seyirciler.
Şu benim voley anketimi çok merak ediyorum Tudor'u.
Hangisi? Tudor mu?
Tudor'u, Tudor'u. Onurcuğum Tudor. Senden ne çıktı? Twitter'da yaptın mı sen onu bizde?
Tabii tabii. E, Galatasaraylar Abdullah Avcı diyor hep.
Kitlendi yine.
Sevgili seyirciler.
Yine kitlendi voley.
Hepsi gelecek. Valbuena'yı
Arkadaşlar voleyi kitlediniz be. Helal olsun size be.
Valbuena'yı vereceğiz. Mangala'yı vereceğiz. Beşiktaş'ın e, Belçika'nın standart iş takımında başlayan kariyerine Mangala ile ilgili.
Abi Roniler Moniler var. Görüşme çok var. Söylemek istemiyorum.
Rooney doğru mu?
Ya var abi her yeri görüşüyorlar abi. Her, bak Ertem'im sekiz tane on tane her taraf görüşülüyor. Ertem'im.
O Rooney'e.
Ya Roni Moni falan filan bakıyorlar yani. Beşiktaş abi boru değil Ertem. Şampiyon. Para gelecek. Fazla rakiplerinden daha fazla param var şu an. Anladın mı? Ertem'im.
Vallahi bravo. Ben bunu yazarım.
Onun için sevgili Dursun Özbey'e bunu söyledim. Hayır bak net bir şey demiyorum. Ama Beşiktaş Rooney daha yani buralarda geziyor Beşiktaş.
Hayır hayır.
Ertemciğim standart buralar yani. Yani Rooney gibi standartlarda.
Çıtayı çok yükseltti diyorsunuz.
Beşiktaş Rooney gibi standartlarda geziyor. Yani çıta çok yükseldi Beşiktaş'ta. Artık kesmez aşağısı. Beşiktaş'a da artık bu düzey bir santrafor yakışır. Rooney düzeyinde santraforlar yakışır.
Rooney mi, Mario Gomez mi?
Rooney ya ne yemişim Mario Gomez'i ya.
Bence de Rooney.
Beşiktaş Beşiktaş'ta Beşiktaş taraftarı Mario Gomez istemedi işte voley anketimizi geçen sene.
Mangala'yı verelim. Doğru.
İstemedi, istemedi.
Kariyerine Belçika'nın Standard Liège takımında başlayan Mangala iki bin on birde Portekiz devi Porto'ya transfer oldu. Beşiktaş'ın görüştüğü teknik direktör Şenol Güneş'in ısrarla istediği isimlerden. yirmi altı yaşında Fransız futbolcu defansta görev yapıyor. Standard Liège, Porto, Manchester City, Valencia iki yüz yetmiş üç maçta on yedi gol sevgili seyirciler. sekiz maç milli takımda forma giydi. Bu sezon kiralık olarak La Liga ekiplerinden, ekiplerinden Valencia'da e, sezonu geçirdi. yirmi altı yaşında otuz maçta iki gol attı ve on bir sarı kart gördü. Çok hırslı, sahada kendi bölgesinde basmadık yer bırakmayan, özellikle e, köşe vuruşlarında, ölü toplarda, duran toplarda, serbest vuruşlarda rakip ceza sahası içerisinde gol arayan, gole e, açık bir oyuncu. Rakibe kesinlikle ve kesinlikle alan bırakmayan çok etkili bir isim. Mangala'dan bahsediyoruz sevgili seyirciler. Beşiktaş'ın son derece üzerinde durduğu bir isim. Wayne Rooney, Manchester United'ın e, dünyaca ünlü yıldızının da Beşiktaş'ın e, merceğinde olduğunu belirtelim. Beşiktaş Wayne Rooney ile de e, görüşebilir, görüşüyor. Sinan Engin e, boşu boşuna bir şey söylemez. E, neden olmasın diyor. Beşiktaş çıtayı iyice yükseltti diyor. Wayne Rooney konusunda, e, Wayne Rooney konusunda Beşiktaş'ın sıcak bir temas kurmaya çalıştığını veya kurduğunu belirtelim. E, Valbuena'ya geçelim. Valbuena biraz önce Fenerbahçe'ye atladık bu konuda. Fenerbahçe'nin Valbuena konusunda e, son derece sıkı bir e, takibi var. Daha doğrusu bana göre bu transfer bitti. Bunu bir iki hafta öncesinde burada Sinan Engin söylemişti. E, Fenerbahçe Olimpik Lyonlu futbolcu Valbuena'yı renklerine bağlamak üzere demişti ve gerçekten de Sarı Lacivertler bu futbolcuyu renklerine bağladı diyeceğim ben artık. otuz iki yaşında Fransız orta saha, e, Liburn, Marsilya, Dinamo Moskova, Lyon, dört yüz kırk sekiz maç, elli altı gol, elli iki maç, sekiz gol.
Baba bir santrafor oluyor bir de abi. Abi
Çok maçını anlattım, söyleyeceğim.
Fenerbahçe ön tarafa, sağa, sola, santrafora falan oyuncu alacak. Hepsini alacak Ertem. Sağa, sola, her yere alacak Fenerbahçe. Fenerbahçe yedi sekiz tane oyuncu almak zorunda Ertem. Alacak ve de. Alacak yani. Alacak. Bu, bu, bu temaslar bu. Temaslar bu yönde Fenerbahçe.
Çok önemli isimlerle Fenerbahçe temasta olduğunu e, biliyoruz sevgili seyirciler. Biraz önce zaten Fenerbahçe'nin kadrosunu ekrana getirdiğim zaman hangi futbolcular gitsin kalsın dediğimizde de zaten takımın neredeyse dörtte bir buçuğu gidiyor. E, yani ilk defa böyle bir tabir kullanıyorum.
Fatih çok güzel bir mesaj gelmiş.
Dörtte bir buçuk. E, yarısı neredeyse.
Abicim Fatih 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 Gültekin kardeşim Yeditepe Hastanesi'nde. Ee, başta coşkuyu böyle veriyorsunuz. Başta hasta Galatasaraylı oğlum olmak üzere yeni nesil Beşiktaş'ta oluyor.
İnşallah. İnşallah. Yeni nesil inşallah. Nasıl bir aralar biliyorsunuz Galatasaray'ın o dönemlerde hep o Prekazili dönemler hatırlayın.
Hı hı.
O maçlarda zaten. Ondan sonra bir Avrupa Şampiyonu dönemi hatırlayın. O dönemleri hatırlayın. Tanju Çolak'ta o dönemleri hep hatırlayın. O zaman ne oldu? Hep Galatasaray'la yine aynı şekilde. Bir dönem yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin arka arkaya şampiyonu Fenerbahçe'de. Şimdi artık, şimdi de çocuklar, aklı erenler genelde Beşiktaşlı olacak diyebiliriz.
Valbuena otuz iki yaşında çok etkili bir futbolcu. Sağ tarafı da sağ çizgiyi de sol çizgiyi de çok etkili kullanan, direkt olarak kaleyi önüne alabilen çok süratli bir futbolcu.
Çok iyi.
Olimpik Lyon maçlarından hatırlıyorsunuz zaten son olarak Beşiktaş'ta oynanan maçlarda ama ben Fenerbahçe'ye çok şey katacağını düşünüyorum. Çok şey katacağına inanıyorum. Valbuena gerçekten çok özel bir isim. Ee, bunu da belirtelim. Galatasaray'ın Gomis'le ilgili olarak son derece önemli bir e, girişimi var. Başkan Dursun Özbek de bunu e, zaten aktardı. Evet, ilgileniyoruz. Neden olmasın diyor. Bafetimbi Gomis e, transferinde sona yaklaştı Sarı Kırmızılılar. E, otuz bir yaşında Fransız forvet Saint-Étienne, Troyes, e, Swansea, Marsilya beş yüz yirmi altı maç, yüz seksen yedi gol, on iki maç, üç gol milli takımda. E, dikkat ederseniz üç futbolcu da biraz önce saydığım isimlerin hepsi Fransız. Yani Türk futbol pazarı Fransız futbol pazarına dönmüş durumda. Yani ilişkiler tamamen Fransa ile Fransız futbolculardan yana. otuz bir yaşında Fransız futbolcu e, forvette Saint-Étienne'de, Troyes'da, Troyes'da, Swansea'de, Marsilya'da e, forma giydi. Çok etkili bir isim. E, otuz bir yaşındaki oyuncu Twitter'da bir Marsilya taraftarıyla transfer diyaloğuna girdi. Marsilya taraftarı bakın e, burada da önce bunu söyleyeyim madem bu ekrana geldi. Bakın sevgili seyirciler, Feyyaz Mutlu diye e, bir Galatasaray taraftarı vallahi yakışmış sana kanka diye bir tweet atmış. E, Gomis de gülmüş ve beğenmiş. Fotoğrafı beğenmiş bakın. E, Gomis'e formayı giydirmişler. Yeni formayı giydirmişler. E, Galatasaraylı taraftarlar Feyyaz Mutlu isminde bir e, Galatasaray taraftarı giydirmiş. Gomis'e hoş geldin diye de arkaya bir fon yapmış. E, ve Gomis de kendi onaylı sayfasından gülücük koymuş ve yanına da beğendim e, şeklinde e, bir işarette bulunmuş. Sevgili seyirciler, aynı...
Hüsnü abi, Hüsnü abi mesaj atmış. Hüsnü Güreli.
O öyle mi Hüsnü abim? Selamlar, saygılar.
Hüsnü abi sihirbaz Hüsnü abi biliyorsun.
Hüsnü Başkanımıza selamlar, saygılar.
Beşiktaş'ta biliyorsun.
Çok, çok, çok severim.
Zamanında bütçenin düzeltmesi, bütçenin yani düzelmesine çok büyük payı olan Hüsnü abi.
Çok, çok.
Para sihirbazı demiştim ona. Enteresan bir soru sormuş Ertemciğim.
Çok severim. Ne demiş?
Enteresan. Oo Hamit'e bak, bizim Hamit tatilden resim atmış. Şey, gömleği kime diktirdin demiş. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Hüsnü abi Musa'ya bizim. Hemen sana da diktirelim hediye benden. Bizim Musa Çakmak kardeşim dikti Hüsnü abi. Gömleğimi beğendiğin için çok teşekkür ediyorum.
Hüsnü Başkanıma saygılar, selamlar. Çok büyük Beşiktaşlı.
Ertem'imle beraber evet bize dikti.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
Musa abiye de teşekkür ediyorum.
Musa'cığım.
Sağ olsun Musa abimize.
Musa kardeşim bize sağ olsun.
Ee, otuz bir yaşındaki Gomis e, Twitter'da bir Marsilya taraftarıyla transfer diyaloğuna girmiş. Marsilya taraftarı Gomis'i etiketleyerek bence Monaco'dan e, Germain transfer edilmeli. Gomis yedek olarak takımda tutulmalı demiş. Gomis bu taraftara cevap vermiş ve beni takımda tutmak istemen güzel bir şey ama ben asla yedek olmam demiş. Yani böylelikle Beşiktaş'a Galatasaray'a gitme ihtimalini de sinyalini bir şekilde vermiş. Başkan da zaten bunu e, hiçbir şekilde yalanlamadı. Galatasaray Kulüp Başkanı Sayın Dursun Özbek de bunu yalanlamıyor. E, Dursun Özbek, eşim Beşiktaş'ta oturuyor, onun için ben Beşiktaşlı dedim demiş.
Coşkun abiye selamlar.
Coşkun Bey'e selamlar.
Coşkun abiye selamlar.
Sinan abi. E, daha önce biliyorsunuz Sayın Dursun Özbek, bakın burası çok önemli. Daha önce Beşiktaş'ın Lyon'la oynadığı karşılaşmayı baştan sona izlediğini söylemişti Sayın Dursun Özbek. En az onlar kadar üzüldüm. Çok iyi mücadele ettiler. iki birden sonra beş bire kadar gider diye düşündüm. Eşim de Beşiktaşlı, beraber seyrettik ifadelerini kullanmıştı. Bu sözler nedeniyle Galatasaray camiasından eleştirilere maruz kalan Dursun Özbek, Beşiktaş'ta oturduğumuz için eşim Beşiktaşlı dedim.
Normal abi.
Kendisi çoğu Galatasaraylı'dan daha çok Galatasaraylı diye konuştu. Sayın Başkan Dursun Özbek. Enteresan bir konuşma. Yani iyi ki Fenerbahçe'de oturmuyorlar. Bu sefer eşim Fenerbahçe'de oturuyoruz diye böyle.
Abi Dursun Öz, bak Dursun Başkan'ın, Dursun Beske'nin ba- bazen böyle şeyler oluyor baba.
Ama işte bu açıklamalar olmuyor Sayın Başkan, olmuyor. Yani insanlar da...
Bazen Ertem bazı şeyleri bazen unutuyor. Bazı bak ne diyorum? İyi yaptıkları, iyi yaptıkları doğru yaptıklarından daha az. Bak iyi yaptıkları doğru yaptıklarından daha az. Neden az?
Evet.
Veya e, daha takdir görüyor kötü yaptıkları. Çünkü futbol Ertemciğim.
Evet.
Hiç tribüne gelen taraftar şuna bakmıyor Ertem'im. Bu adam işte parayı, kasayı, bütçeyi düzeltmeye çalışıyor. Bilmem neye, mali tablo düzeltmeye çalışıyor.
Yok.
Tribüne gelen taraftar ona bakma.
Yok.
Hem onu yapacaksın Fikret Orman gibi, hem de bu taraftan futbol takımın da iyi olacak.
Tabii. Evet.
En önemli şey futbol takımı. Şimdi Dursun Başkan'ın iyi yaptıkları nedir? Yüzde kırk. Para bölümü.
Doğru.
Kulübün mali bir durumu.
Doğru.
Ama yüzde altmış kötü. Transferler, futbol takımın durumu, antrenör seçimleri. Yanlış.
Doğru.
Yanlış. Ondan dolayı ondan dolayı Dursun Özbek'in bence ee, tek az konuşmak, zaten bitiyor sezon. Az konuşmak.
<laughs> Çok iyi.
Bak hakikaten az konuşmak. Ha şimdi onu programa çıkaran arkadaşlar vardır. Bilemem onu ben. Çıkarabilirler. Önemli malzemedir Dursun Özbek. Önemli bir şeydir. Şimdi bize de gelsek çocuklar size çıkmak istiyorum dese şurada buyur başkan deriz.
Kesinlikle.
Hemen kapılar açarız. O ayrı bir şey. Ama veya dikkatli konuşmak. Az konuşmak derken çık ama az konuş, dikkatli konuş.
Hı hı.
Çok konuşan her zaman hata yapar. Çünkü çok konuşanların içinden hataları çok çabuk alırsın, içinden çekersin.
Aynen öyle.
Papa gibi. Burada bilmem ne var mı diye soruyor ya.
No.
Papa, aa papa işte bunu sordu falan filan gibi mesela. Yani onun için buradaki en önemli şey Dursun Başkan'ın bu tip söylemleri çok fazla var.
Onun için iyi yaptıkları çok fazla görünmüyor. Çünkü iyi yaptıkları medyaya çıkmıyor.
Doğru.
Onları sadece kongre üyeleri biliyor. Divan kurulu üyeleri biliyor. Bunlar biliyorlar.
Doğru.
Ama sevgili başkan, hiç kimse değil abi. İstersen Galatasaray'ın artıya geçir maddi olarak, biliyor musun? Futbol takımı iyi olmak zorunda. Futbol takımının iyi olmazsa istersen Galatasaray bir milyar dolar olsun kasada. Kimse helal olsun başkan, bizim kasada bir milyar dolar diye seni alkışlamaz.
Reklama gidiyoruz Sinan abicim. Reklamdan sonra devam ediyoruz. Sinan abinin
Nejat abi çok enteresan bir mesaj atmış. Ee, uyuşturucu Ertem. Her yer uyuşturucu diyor.
Allah korusun.
Uyuşturucu çocuklarımız, gençlerimiz uyuşturucu. Gençlerimize örnek arkadaşlar, uyuşturucudan uzak durun. Uyuşturucudan kaçın.
İnşallah. Evet, Allah korusun.
Uyuşturucu çok zararlı bir şey. Hep söylerim.
Aynen öyle.
Okul önlerine on üç on dört yaşına başladı. Uyuşturucu içenleri polislere söyleyin. Şikayet edin. Bu içiyor deyin. Bunlar satıyor deyin. Bunların hepsini yapın.
Aman çocuklar, aman.
Uzak durun arkadaşlar. İyi şey değil uyuşturucu.
Aman çocuklar, aman.
Allah korusun.
Allah göstermesin.
Sigara bile içmeyin. Değil uyuşturucu, sigara.
Aynen, sigara sağlığa zararlıdır.
Allah sizi korusun. Nejat abiye de selamlar burada.
Selamlar. Bu arada sevgili seyirciler, e, Voley'de tribün sayfasında, tribünde, Beyaz Futbol sayfasında Okyanos her gün Beşiktaş, e, Ayhan Ayhan şampiyonluk günü geldi demiş. Tek büyük Black Eagle, e, Malik bin dokuz yüz üç, Ufuk Ayvalı Vodafone Park demiş. Turan Yıldız, Taner Oruç, Beyaz Futbol sayfasındalar hepsi. Oradan biz de okuyoruz e, voleyde. Sevgili seyirciler, e, tweetlerinizi bekliyoruz. Beyaz Futbol'a davet, fotoğraflarınızı bekliyoruz. Beyaz Futbol'a davet etiketiyle. Reklamdan sonra e, konu çok derin, bu gece uzun. Sahura kadar beraberiz. Haydi bakalım.
Nereye kadar?